Yayınıma hoş geldiniz. Gündem artık İdlib gibi gözüküyor. Libya'da bir ateşkes durumu söz konusu. Tabii ki bize kalırsa şu anda Libya'da Trablus güvene alınmadan ateşkes asla yapılmamalı. Sahadaki durum netleşecek. Değerli izleyenler, Rusya son dönemde Türkiye'nin milli menfaatlerini ve çıkarlarını açık açık tehdit etmeye başladı. Çünkü Putin'in Erdoğan'la yaptığı görüşmelerde hiçbir zaman yapılan anlaşmalar kalıcı olmadı. Şöyle bir söz var. Ruslarla yapılan anlaşmalarda hüküm mürekkep kuruyana kadardır diye bir efsane söz konusu. Evet, iki bin on beş yılıydı ve bir Rus uçağı düşürüldü. Aslında Rus uçakları Karadeniz'de de sık sık ihlaller yapmaya çalışmakta ve uçaklarımız tarafından önleniyordu o seneler. Rusya'ya bir defa değil birkaç defa da uyarılar da yapılmıştı aslında. Suriye'deki olaya sonra da müdahil olan Rusya'nın özellikle Türkiye'nin Suriye politikasıyla taban tabana zıt bir politika gütmesi ama aksine ekonomik ilişkilerin tavan yapması ve bunun yanında Türkiye'nin bu ilişkilere güvenerek Rusya'nın sıkıntılı ve ani bir hareket yapmayacağı olan düşüncesi zamanla değişmeye başlamıştı. Libya'da sonradan eklendi. Libya'ya gittik, anlaşmayı yaptık. Evet, M E B anlaşmasını yaptık ama karşımıza ne çıksın? Karşımızda M E B anlaşması yapınca hemen Rusya çıka geldi. Evet, biz M E B anlaşması gereği destek olmak için tabii ki Trablus hükümetine kargoları yollamaya başladık. Askeri kargo uçaklarımızla destek e, sortileri yapılmaya başlandı. Rusya durur mu? Rusya da yapmaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri ve bunun yanında birçok Mısır gibi devlet Hafter'e kol kanat gerdi. Değerli izleyenler, Rusya'nın sıcak denizlere açılma politikası her zaman bildiğimiz bir politika. Her zaman sıcak denizlerde belli bölgeleri kontrol altına almak ve orada ulaşıp hakimiyeti genişletmek derdindeler. İşte bu yüzden Rusya'nın Türkiye ile menfaat çakışmasına, jeopolitik bir çakışmaya girdiği de aşikar. Güçlü bir Türkiye orada olunca Rusya bunu yapamayacağını biliyor ve bu konuda Türkiye'nin gücünü törpülemeye çalışıyor. Oysa Türkiye doğalgazının çoğunu Rusya'dan alıyor ve ekonomik ilişkilerindeki ithalatın büyük kısmını doğalgaz teşkil ediyordu. Ama ne oldu? Doğalgazda da Türkiye, Rusya'nın bu Suriye, Libya ve benzeri tutumları, özellikle sebze yollamalarımızda keyfi bir şekilde sebzelerin geri yollanması gibi usuller Türkiye'nin Rusya'dan ithalat yapmasını frenleyen sebeplerden. yüzde yetmiş ve seksenlerden doğalgaz alımında yüzde otuzlara kadar düştük değerli izleyenler, bilginize. Ayrıca Libya petrol arama ve çıkarma anlaşmasını yapmamız, Sayın Saraç'la oturup bu stratejik anlaşmayı yapmamız da ayrı bir tabii ki Rusya'yı etkileyen unsurlardan birisi. İşte M E B anlaşması kimi etkiliyor? Yunanları çıldırtıyor. Tabii ki böyle bir çıldırsalar da Türkiye'nin bu konuda âli menfaatlerini hiçbir zaman geri çıkarmayacağı aşikar. Rus tehdidi, Rusya'nın tehdidi artık ayyuka iyice çıktı. Yani Esed'le beraber e, biliyorsunuz birçok masum, masum sivil hayatını kaybetti. Bunları bilmeyen var mı? Ekranlarda görmeyen var mı? Yok. İşte bir de siyasi politik böyle ziyaretler, anlam veren subliminal mesajlı ziyaretler, Emevi Camii'ne giderek e, daha yeni ziyaret etti Türkiye'ye, edeceği Türkiye'ye mesaj veriyor. Bu ziyareti yaptıktan sonra büyük bir Emevi Camii bence Putin'le yapılan görüşmenin salonuna asılmalıydı. Verilebilecek en güzel mesajlarından birisi de bu olurdu aslında. Evet, Su otuz dört uçakları. Bu uçakla bizim işimiz var. Bu uçak kahraman askerlerimizi hedef almıştı. Bu unutulacak bir şey değil. Asla ve asla da unutmayacağız. Tabii ki buna karşılık hava savunma sistemleri yüklense de, H S S, Hisarlar, Havklar ve benzeri her türlü sistem yüklense de Türkiye İdlib'e e, konvoylarını ve güçlerini yollarken tabii ki güvendiği adımlar var. Son dönemde vizyona giren diyelim savaşta, savaş e, aktüelinde önemli bir yer sahibi olan ve artık askeri doktrinde önemli bir değişime sebep olan Bayraktar SİHA'ları da bir kenara koymayalım. Bayraktar SİHA'lar önemli bir dönüşümü sağladı. Düşman gemilerini ve buna karşın düşman üslerinin ne kadar korunaksız olduğunu ispatladık. Ama Türkiye tek SİHA'lara güvenerek Rusya'nın bu tehditlere karşı oraya girmiyor. NATO, NATO şimdiye kadar ne yaptı? Güzel temenniler sundu sadece Türkiye'ye. Türkiye'ye dedi ki yanındayız, yanındayız koçum, yürü. Yürü yanındayız. İşte seçenekleri değerlendiriyoruz. Seçenekler olduktan sonra şıklara geçeceğiz. Şıklar bittikten sonra bir daha soruyu tekrar okuyacağız, anlamadık. Yani bu gazelleri biz duyduk İdlib Savaşı'nda. Evet, orada NATO'dan bir tane bize destek mermi olarak şu mermiyi de atın size destek olarak veriyoruz diye bir tane top veya bir tane mermi bile verip de alıp atın Ruslara demediler. Demek istediğim şu. F otuz beş konusu. F otuz beş konusuyla ilgili S dört yüz krizini ben her zaman yapay gördüm. Amerika bir bahane arıyordu aslında. Yüklü miktarda ödeme yaptığımız ve hava savunmasına ihtiyaç olduğumuz bir dönemde Amerika'nın böyle direkt bir buyruk gibi söylemine karşı Türkiye'nin dik duruşuydu. Ama ne yaptı? Faturayı F otuz beşlere kesti. Aha bakın, Soğuk Savaş döneminde en büyük hasımları Rusya ve Rusya'ya karşı biz İdlib'de şu anda hala sıcak taşı-, çatışma ve savaş riski var. Buna karşın F otuz beşler gelecek mi? Gelme olasılığı da var. Böyle bir durumda var ama biz zora düştüğümüzde asla ve asla böyle bir yola NATO ne kadar da hasım olsa sırf Türkiye söz konusu olduğunda böyle bir desteği vereceklerine inanmıyorum. F otuz beşi vereceklerine inanmıyorum. Burada bir seçenek geliyor aklımıza. Seçenek de kim? Seçenek de Sayın Cumhurbaşkanımız. Sayın Cumhurbaşkanımız ve İmran Khan'ın yaptığı görüşmeler ve yoğun anlaşmalar ve bunun sonucunda da İmran Khan'ın İdlib'e girerken mutlaka bize, size eğer nükleer kullanılma teşebbüsü olursa bizim nükleer sizin nükleerdir açıklaması yaptığını düşünüyoruz. Çünkü Türkiye İdlib'e bu kadar nükleer gücü pervasızca, sivil halkı hiç gözetmeden savaşan bir ülkenin kullanma riskine karşı tabii ki Türkiye'nin de özellikle Pakistan'ın, evet Pakistan'ın nükleer gücüyle Rusya'yı durduracağı söyleniyor. Rusya'nın nükleer tehdidini birkaç emekli albaydan duyduk, e, İdlib Savaşı devam ederken. Ama şu unutulmamalıdır. Türkiye artık Rusya'nın rengini anlamıştır. Özellikle ithalatını azaltmaya ve indirmeye başlamıştır. Rusya da bu durumun farkındadır. Özellikle Libya'daki doğalgazla ilgili geniş perspektifimiz, artık doğalgazımızı oradan çıkaracak olmamız, bunun yanında petrol kuyularındaki anlaşmalar ve yeni enerjilerin verdiği, enerji çıkarmanın verdiği bu üstünlük de tabii ki Libya'daki alanı kontrol etmemize bağlı. Bu yüzden Libya'da karada da önemli ve etkili sonuçlar almak lazım. Birkaç gündür olumsuz haberler gelse de ek SİHA takviyeleriyle ve ek moralle ve belli bir konuda ortak bir stratejiyle Libya'da kalan yerlerinde, Tarhuna'nın da ve belli bölgelerinde alınacağını düşünüyorum. İşte sözlerimi toparlayacak olursam, Türkiye İdlib'de varsa ali menfaatleri için var. Yani Libya'da ne için varsa Suriye'de de onun için var. Her ne kadar önüne engeller çıkarılsa da, Ruslar her iki tarafa da silah yağdırsa da bu bizi etkilemiyor. Şimdi Suriye'de İdlib tabii ki biraz ısındı ve bu ısınan İdlib'de Türkiye kararlılığını gösteriyor. Rusya da orada tabii ki daha önce yaptığı yanlışlar bilindiği için Türkiye kendi önlemlerini alıyor. Türkiye'yi tek çekindiren şu anda sadece nükleer tehlikeye karşı tabii ki e, Pakistan'ın vereceği nükleer destek. İşte bu konuda Türkiye gerçekten kardeş Türk Pakistan'ın yanında olmasından dolayı oldukça mutlu olacak. Yoksa F otuz beşlerin şu anda aktife olmayan S dört yüzlerin E, bu durumundan dolayı bizlere verilmesi gerekiyor. Ve Rusya ile yaşadığımız gerginlikten dolayı NATO'nun üst üste toplantılar yapıp bize destek olması gerekiyordu. Nerede NATO? Nerede diyoruz değerli izleyenler? İşte Türkiye, Libya'daki durumu da özetleyeyim. Libya'da durum gerçekten çok e, sıcak. Belli bölgelerde karasal ilerleme sağlıyoruz. Sonra da L N A belli püskürtmeler, püskürtmeler gerçekleştiriyor. Bunun nedeni de etkili bir hava gücünün devamlı olmaması. Etkili bir hava gücü olsa F on altılarımız bir hafta içerisinde Hafter'in bütün hatlarını çökertecek güce sahip. İşte bunun için tabii ki herkesin gözü kulağı şu anda Libya'da atacağımız önemli adımda. Libya'da atacağımız adımlar bundan sonraki süreçte Türkiye'ye ışık olacaktır ve önemli bir destek olacaktır. İşte değerli izleyenler, Türkiye'nin Rusya stratejisi ve Rusya'nın son dönemdeki ataklarına karşı Türkiye'nin de ona göre agresyonları ve cevapları. İşte Türkiye yalnız değil. Türkiye kardeş Pakistan'la beraber yapılabilecek her türlü sıkıntıya karşı bir ve beraber. Hindistan'a karşı da Türkiye, Cumhurbaşkanımız Hindistan Meclisi'nde, Pakistan Meclisi'nde Hindistan'a karşı şunu söylemiştir. Bizim için Çanakkale neyse Keşmir'de odur. Yani Pakistan'ın her alanda yanındayız. Keşmir konusunda da yanındayız mesajı vererek Hindistan'ı uyarmıştı. Evet değerli izleyenler, bu güzel yayının sonuna geldim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler. Görüşmek üzere.